Nereye gitti?
Türkiye fenomeni İbrahim Tatlıses.
Allah Allah!
Türkiye fenomeni İbrahim Tatlıses.
<laughs> Allah Allah!
Ne yaptın?
Mehmet abi hoş geldin. <laughs> Allah razı olsun. Nasılsın Mehmet abi?
Nasılsın valla?
O ne Mehmet abi? Çiçeğe bakabilir miyim?
Sana aldım.
O sloganı bir daha alabilir miyim?
Türkiye fenomeni İbrahim Tatlıses.
Sayın İbrahim Tatlıses hoş geldiniz efendim.
Hoş sağ olasın.
O çiçeği yengeye mi aldınız efendim?
Sana aldım.
Yoksa kaynınız Gökhan'a mı aldınız?
Sana aldım.
Kaynın Gökhan'a mı aldın?
Onu aldım he.
Kaynın Gökhan'a. Hoş geldiniz. Mehmet abicim teşekkür ederim.
Şeyi ben alayım mı abi?
Oo, bana mı aldın la?
Sana aldım he.
Allah'ına kurban senin lan Mehmet abi. Bu ne güzellik ya. Bu ne güzel.
Şimdi çekin çekin.
Bu ne nerede? Yok o çiçek bana ait. Onu lütfen. Lütfen. Onu ben akşam eve götüreyim.
Kimseye vermiyorum.
İbrahim abi hoş geldin. İbrahim abi.
Ya oraya atılmaz öyle.
Ver sen ben yer ben abi.
O yok atmadım ki.
Ver ben koyacağım öyle biliyorum. Sen ver bana abi.
Onu akşam koyun da kaynı Gökhan geldi mi verek.
Tamam.
<laughs> İbrahim abi oturur musun?
Burası iyi mi Mehmet abi?
Kardeş çayınızı aldın mı?
Mehmet burası iyi mi?
Mehmet abi sen nereden geliyorsun, arka taraftan geliyorsun?
Evden.
Buradan geldin.
He.
Ya ne yaptın abi, iyi misin?
Ne olsun valla.
Siz akşam sözleşiyor musunuz kardeşim? Sabah yarın beyaz giyineceğiz, yarın siyah giyineceğiz.
Abi ceketi çıkart, hava sıcak ya.
Al.
Denk geliyor vallahi biraz
Allah Allah.
Allah'ına kurban.
Yalnız ben gel ya, üç kişi
Sana yok.
<laughs> Sana yok.
birden beyaz giyiyor.
Size yok.
Ya ben?
Adamsın adam. Asla asla.
Beni sevmiyor ha kardeş Ahmet. Elinden çiçekle dükkan.
Oo, o ne ya abi?
Pişmiş yumurta.
Cebinden. Cebinden çıktı.
Pişmiş yumurta.
Ve sen neye gülüyorsun?
Bilmiyorum valla.
Kaynamış mı tam o?
Kanamış yumurta.
Yumurta kırmacı oynayalım mı abi seninle? Hoş geldin Mehmet abi.
Çıkarsın abi çok sıcak.
Karışmayın abi adama ya.
Su gibi olmuş abi.
Karışmayın abi ya. Sen kendi çıkartacaksın zaten şimdi. Hoş geldin Mehmet abicim. İyi misin abi?
Kaynımı karıştırmasan.
Karıştırmayalım mı?
Karıştırma ya.
Tamam.
Karıştırma. İnan var bugün sırf sana yaptırdım.
Vallahi mı diyorum? Mehmet abi elini öpebilir miyim?
Allah belamı versin. Ya öptürmem.
Mehmet abi lütfen abi.
Öptürme ya. Öptür ya.
Ama öpmek istiyorum. İçimden öp.
Öptürmem.
Seni öpebilir miyim?
İnan var ya. Şş, yemin ederim var ya. Bugün sana yaptırdım ben.
Allah senden razı olsun Mehmet abi.
Sana yaptırdım.
Allah ne kadar para verdin abi?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Heh, buyur abi.
Sen benim canımsın. Sen benim her şeyimsin.
Tamam sen benim abimsin.
Şey, bir şey dediğim zaman kaynımı karıştırma.
Ha, karışma.
Karıştırma ya.
Sorun mu çıktı evde?
Yok bir şey yok. Yok.
Ha, evde sorun mu çıktı?
Yok bir şey yok.
Ha, tamam. Ha, laf çıktıysa bir daha söylemeyelim.
Yok laf falan çıkma diyor.
Tamam.
Ne yaptın? İyisin inşallah.
Gökhan abi bizim çünkü her şeyimiz. Buradan Gökhan abiye selam olsun.
Kim erkeğimiz?
Gökhan abi.
İyi tamam. Gökhan nasılsın canım, iyi misin? Gökhan nasılsın, iyi misin?
Ama bu yaz günü ceket giymesen daha iyi yaparsın ama düğüne gider gibi.
Biraz üşüttüm ben.
Ha öyle mi?
Soğuk suyla duş aldım, üşüttüm ben.
Özür dilerim. Özür dilerim abi.
Dur bak. Vallahi.
Bunlara da görünüyor ya.
Soğuk suya düştü.
Abi fenomenin ceketi alınır elinden değil mi?
Evet abi ceketini alabilir miyim? Asıl mı?
Yok bırakma.
Tamam.
İbrahim Tatlıses gibi adam ya.
Soğuk suya duş aldın abi.
Ama tumanın görünüyor ha.
Ya bir dakika karışmayın adama ya.
Tumanı içine koy ha. Görünmesin ayıp.
Gözükse ne olacak ki sanki, ne var yani?
Ne yaptın Ahmet iyisin?
İyi abicim, sen nasılsın?
Sağ olasın.
Bugün gümbür gümbürsün maşallah, neşelisin.
Her şey senin için.
Allah'ını sever.
Şş, bana bak.
<laughs> Allah'ına kurban senin.
Kardeş her şey senin için. Bak her şey senin için.
Allah'ına kurban.
Kimse bir şey değil burada. Sensin.
Adamsın. Ben kimim ki ya?
Kimse bir şey değil. Sensin. Ya öyle bak öyle deme.
Ya ben.
Evet, tamam. Tamam.
Bak. Sen iyi insansın. İnsan.
Ama Mehmet abiyle bizim aramızda farklı bir ilişki var.
He. Ha, kimse giremez. Bizim aramıza kimse giremez.
Allah'ına kurban senin.
Kan bağı var mı? Kan bağı, akrabalık var mı?
Yok abi. Can bağımız var bizim. Kan bağımız yok.
Çok sıcak.
Gel abi gel otur, videoda şu an.
Gel gel temiz.
Sayın İbrahim Tatlıses. Hoş geldiniz efendim. Gel abi.
Gelin dur temiz.
Arkayı biraz fazla mı kaldırmışsın sanki?
Yok.
Bir döner misin arkayı? Mehmet abi. Bir arkaya döner misin? Dön dön bana dön. Dön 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 abi dön. Mehmet abi. Mehmet abi. Arkayı biraz fazla kaldırmışsın abi.
Tamam.
Biraz indir.
İyi be iyi.
O takım sana Elçin abi aldı ha Azerbaycan'dan.
Biliyorum ya. Yallah bismillahirrahmanirrahim. Sıcak ya. Ahmet abi. Sana poğaça yer misin?
Yo ben kahvaltı yaptım abi.
Yaptım peki tamam.
Şimdi bu yumurtaları yedim, bana yeter. Yumurtayla kolay.
Tamam bana ekmeksiz ye. Ekmeksiz ye.
Öyle yapacağım.
Pişmiş yumurta.
Öyle yapacağım.
Yeter mi? Yeter mi? Yeter mi?
Vur abi, kim kiminkini kıracak? Kim kiminkini kırarsa yok kıracağız ki.
Kırma ya. Ver.
Kim kiminkini kırarsa ortada bir iddia olsun ama.
Tamam. Çekil.
Mehmet abi. Tamam kaldır abi. Yumurtayı göster abi. Kim kiminkini kırarsa ne yapsın o ona?
Tamam. Ne yapsın?
Ne yapsın? Ne yapsın abi?
Ya.
Mehmet abi gel bakalım. Kır bakalım. Kim kimin kırarsa o onu öpecek.
Tamam.
Neresinden?
Öpücüğüne mi?
Tamam. Tut. Onu kırırım ben.
Çiğ olmasın ha.
Gel kır bakayım.
Yok bunu kırırım ben.
Kır bakayım.
Kırayım mı?
Kır bakayım, öyle baba yiğit var mı kıracak?
Kırayım mı? Kırayım mı?
Ha elini eline vurma ama.
Ha yok.
Yumurtayla vur. Ne oldu?
Kırmadım.
Yok. Seninkini göster abi.
Evet.
<laughs> Serçe kırıldı.
Kameraya göster. Yakından çek abi. Ne oldu?
Bakalım öyle nasıl oldu yumurtan?
Abi verir misin benim yumurtamı?
Evet yumurtan hoş olmuş.
Senin o senin. Yumurta senin.
Kıramadın yumurtamı.
Ya öyle oldu. Sıkıldım öyle oldu. Öyle kırıldı. Ben tam vurdum abi.
Hani iyi hızlı vurdun bir de. Hani kırabilirdin? Hani baba yiğittin sen?
Ne bileyim. Tam sıktım mı ne işte o
Hani erkektin sen?
şey olur o yani.
Yok demek sende kabadayılık yok sende.
Nasıl? Niye? Sıktım kırılmaz işte.
Sen imparator olamam.
Eyvah. Diye olamam yok.
Ama Gökhan Kayn'ın bir tane vursa parça parça ederdi.
He kır he. Tam kırır. Kırır. Kırır.
Dün akşam gelmişsin, erken gelmişsin, geç gelmişsin.
Nasıl?
Dün akşam ha, öyle bir hava almaya mı çıktın?
Ahmet nerede dedim.
He.
Ahmet nerede dedim Osman. Mehmet Ahmet lan. Mehmet abi, Mehmet abi, Mehmet. Lan Allah'tan Mehmet. Ahmet nerede diyorum. Mehmet abi, Mehmet abi. Lan yeter. Mehmet abi, Mehmet, Mehmet abi. Yeter.
Dedim ki Mehmet abi gel dedim buraya. Nereye gidiyorsun sen?
Yeter. Mehmet abi,
Doğru mu?
Bir sefer Mehmet abi deyin yok deyin bitti gitti yani.
Mehmet abi, Mehmet abi. Hep bir sefer dedi.
50 sefer Mehmet abi, Mehmet abi, Mehmet abi.
Geldim Ahmet akşam sonra Ahmet nerede? Eve gitti. Osman Ahmet nerede? Eve gitti. Mehmet, Mehmet abi. Yeter bir sefer anladık.
Ya bırak bir sefer değil anladık yeter.
Bir de anladık tamam. Mehmet abi, Mehmet abi, Mehmet abi, Mehmet abi.
Yani biz salak mıyız biz? <laughs> Makinalı gibi. <laughs> Osman abi biraz hızlı konuşur.
Sıkarım ceketimle. Mehmet abi, Mehmet abi, Mehmet abi.
<laughs> Veysel nasıl yapıyor abi? Veysel nasıl yapıyor?
He.
Bir yapsana Veysel hareketini.
Mehmet abi, Mehmet abi, Mehmet abi.
Yo Veysel hareketini yapsana.
Mehmet, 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 Mehmet.
Bir Veysel hareketini mesela.
Mehmet, Mehmet, Mehmet.
Elbiseyi asarken nasıl yapıyor elbiseyi asarken?
He. He.
Vallahi böyle yapayım, doğru söylüyorum. Aralardan böyle değil mi?
Azer Bülbül gibi titriyor ha.
He. Ne yaptın iyisin?
İyi abicim sen ne yapıyorsun, iyi misin?
Nasılsın baba?
Keyfin rahatın yerinde.
İyi.
Özledin mi beni? Dün Fatih Bulut geldi.
He.
Türkü söylemediniz beraber.
İş yaptık ya.
Ne oynadınız?
Oynadık ya.
Evet.
Çektik, videoyu çektik mi?
Video çekiliyor abi. Veysel. Defokta'ya git abi bir tane 3x'ler büyük bir renk ter geçermeyen yok benim bir dedem var da.
Ne bu? Yok abi istemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum ben.
Büyük 3x'ler.
Ahmet, Ahmet, Ahmet bırak. Ahmet. Ahmet.
Dur bir dakika dur abi. Al şunu şunun yanında kalsın. Bir tane hemen al da gel abi.
Ne bu?
3x'ler 4x'ler.
Ne bu?
Benim dedem var da.
Hey. İyi. Nasıl işler nasıl?
Çok şükür abi. Hamdolsun. İyi olmaya çalışıyor.
İyi.
Sen de iyi misin?
Şey, kolan içmedin.
Kola mı içeceğim, yumurta mı yiyeceğim?
Yani fazla aldım ben.
Yok abi yeter be.
Yok öyle değil. Gazoz, ya bak yumurta bismillahirrahmanirrahim. Yumurtayla kola aldım ben, evet, çok aldım.
Tamam.
20 tane bundan aldım.
20 tane.
He.
Az almışsın abi.
İsim evdekiler isim.
Mevlüt mü var evde?
Değil. Goblet aldım. Bir de gazoz aldım, bir de fanta aldım büyük.
20 tane bundan alma. Bundan bir tane büyük al yeter.
Ha, bir de büyük neyse fazla aldım he. Fazla aldım.
İyi yapmışsın abi. Eline koluna sağlık.
Hava sıcak içiyoruz he. Ben de içiyorum.
İyi yapmışsın.
Yeğenim ben de içiyorum.
Bunu içebilirsin. Ha, bunu evden mi getirdin sen?
Sana aldım bunu. Evden getirdim.
Yumurtaları?
Evden.
Ha evden aldın. İyi Allah razı olsun abi.
Sana aldım sana.
Teşekkür ederim Mehmet abi.
Estağfurullah. Ha? Bak bir daha söylüyorum ha.
Söyle.
Bak sen benim canımsın.
Sen benim abimsin.
Bak bir daha söylüyorum ha.
Allah senden razı olsun.
Kızmak yok, sinirlenmek yok. Bak kızmak yok, sinirlenmek yok.
Yok abi ya kızmak yok, sinirlenmek yok.
Su oldu gömleğime.
Tamam işte getiriyor, tişört getiriyor.
Ne bileyim tişört mü?
Hasta olursun he he.
Tişört mü? Niye, tamam niye biraz soldun?
Hasta olursun. Ceket giydin ya abi, ceket giydin üzerine bu sıcak.
Yok duş aldım ben sabah duş aldım.
Hayır hayır ceket giydin ya bu sıcakta. Ceket giydiğin için böyle oldu. Anladın mı abi?
İyi bilir mi? İyi bilin.
Tabii ki abi. Ceket seni böyle yaptı. Bir daha ceket giyme abi.
İyi bilin, iyi bilin.
Ceket kışın giyilir abi. Yani kendim kızlar hava atacağım diye yani kalkıp da damatlığınla çıkmanın bir anlamı yok.
Ya şimdi bir şey yapmam neyse. Ya kızlar kim ki ya?
Olur mu? Kızlar bizim her şeyimiz.
Kızlar kim ki?
Kızlar bizim annemiz.
Ya
Kızlar bizim bacımız. Kızlar bizim eşimiz.
tam öyle de.
Kadınlar olmasaydı biz olmazdık.
He öyle ya.
Doğru mu abi?
Doğru doğru.
Onlar bizim her şeyimiz.
Doğru doğru. Ne yaptın iyisin inşallah.
İyiyim abicim, çok özledim kendisini ya. Dün gelmedin yanıma. Geldin gittin.
Ahmet Bey çay içtim ben evde.
Ahmet Bey.
Ahmet Bey evde çay içtim ben.
Saat kaç olmuş?
Kaç olmuş?
9.
İnan var ya aklıma da gelmiyor. Gelmiyor ki. Şiba he valla.
Kapatak bu konuyu. Kapatak, video olmuyor.
He ama he Ahmet. He bismillah. Estağfurullah. Tövbe estağfurullah. He ama he. Ama ağzım bozdum ya. Sabah sabah.
Gökhan abi ne yapıyor, iyi mi?
Görmüyorum ki.
Öyle mi? İyi.
Gökhan abi mi? Bir daha abi diyorsun. Kaynıma. Kaynıma bir daha abi diyorsun sen. Benim kaynıma abi diyorsun sen.
Bizden yaşça büyük.
La peki tamam. Seveyim onu da severim. Peki tamam.
Sevek abi tabii. Gökhan abi gerçekten iyi bir insan.
Lan abi deme lan.
Niye abi?
Lan Gökhan abi mi diyorsun sen? Benim kaynıma.
He, he.
Kaynıma abi diyorsun.
Ne diyeyim?
Lan sen Gökhan sen abin mi kaynın?
Tamam da abi demek bence çünkü kabadayı gibi bir adam. Yani abi demek lazım.
Kabadayı, Gökhan kabadayı.
Tabii.
Kabadayı.
Tabii ya. O bakma öyle durduğuna. Vurdum yerle bir eder ha.
Bak bak.
Tabii.
Bak.
Tabii abi tabii.
Hi.
Gökhan abi bizim her şeyimiz. Gökhan abi laf söyletmem burada.
Hi. Yok yok.
Oraya koyma, ıslanır. Islanır, ıslanır.
He sanır he.
Islanır cebine koy.
Ceme. Ceme koyayım.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun. Abi.
Ama Ahmet abartma anne.
Tamam abi.
Abartma.
Tamam abi.
Abartma.
Tamam abi.
Akşamları başka yere gidiyor, çalışıyor, onun için uykusuz kalıyor.
Nasıl yapar? Ne bu?
Akşamları başı. Yok abi, adam evden başka.
Yok abi yok abi.
Ben yakaladım ya, kamera
Bak.
Yok abi, ne işi var ya?
kayıtları var.
Yok abi bak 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 bak.
Kamera kaydı var benim kardeşim.
Yok, yanlış biliyorsun abi, yok.
Bak.
Akşam eve giderken sen görmüşsündür abi.
He başka ki. Ben dışarıda çalışmam ben. Çalışmam ben dışarıda.
Yok Mehmet abi hayatta içmez.
Ben yok abi. Yok abi yok. Bak bak.
Başka yere çalışıyor diyor bak.
Kalemde 3 tane piknik tüpüm var.
He.
Çay var.
Burada çay var, bir de git başka yerde mi çay içeceğim?
Ne mes?
Ben seni yakaladım, yakalamadım orada.
2 paket.
Mekanın önünde oturmuş kola içiyor. Diyor, ne yapayım burada diyor, ben burada yakaladım.
O içebilir abi ya. Evine giderken adam normal bir kafeye oturmuş.
Beni mi takip ediyorsun?
He.
Ben gördüm, yakaladım seni.
Ben tamam beni mi takip ediyorsun?
Yani.
Bak.
Ama ben sana dedim Ahmet'e söylerim sana.
Demek ki var ya yemek yesem diye bak he diye Mehmet gibi bak.
Laf olacak ha. Adam yemek yiyemeyecek mi? Başka bir yerde kola içemeyecek mi?
Demek ki var ya baba demek ki var bak.
Başka bir yerde çay içemeyecek mi?
He baba demek ki bak bak.
Ama önce komşusuna düşer. Önce komşusuna.
Bak demek ki var ya lokanta yemek diye Mehmet yemek yedi orada.
He he he.
Yani var ya elimi oynatsam Mehmet böyle yaptı.
Sen gelme.
He böyle.
Bak elimi böyle oynatsam Mehmet böyle yaptı. Nasıl yaptı bilmiyorum. Ama nasıl yapacağız? Ben anlamam kardeşim.
Vallahi ben de anlamadım. Ne yapsın yani? Bu adam ne yapsın yani?
Anladın mı?
Hiçbir şey anlamadım.
Değil mi artık var içer.
Ya bu adam gidip bir yere çay içemeyecek mi? Bu adam bir yere oturamayacak mı?
Ha değil mi?
Kimi ne ilgilendirir?
Karı çok da temiz ha. Dışarıda çok, çok temiz ha.
He.
Çok da temiz.
Halil abi de hemen gelip laf yetiştiriyor.
Ama ben küstüm sabah sabah. Hakkımı helal etmiyorum onu.
Niye?
Bak.
Çiçeği bana vermedi abi, direkt getirdi.
Abi çiçeğin bir insanın bir tane aşkı olur abi. Bir tane aşk olmaz ki.
Abi bir insanın bir tane aşkı olur Ahmet başka yok.
Tabii. Mehmet abi kırıklarla ne işi var?
Kardeş Ahmet'te, yengenle Ahmet'te başka benim aşkım yok. İki tane.
He yani.
Bak bir Ahmet bir benim hanım.
Bitti gitti.
Ahmet'le ben başka aşkım yok benim.
Tabii.
Ahmet'le benim hanım başka kimse yok.
İhanet yapamaz Mehmet abi.
Yapma. Kardeş bak şöyle bir şey. Herkesi de sevmek zorunda değilim ben.
Değiliz abi, doğru.
Değilim.
Beni sevmiyorum yani, onu mu demek?
Yok seni seviyorum.
Seviyorum.
Dışarıdaki insanları diyor abi.
Ama seveyim ben insanı severim mi?
Sevek sevek abi. Sevek.
Sevek mi?
Yaramaz insanları sevmeyek. Yanlış yapanları sevmeyek ama doğru olsun.
Ama düzgün olsun. Düzgün olsun.
Gökhan abi gibi Gökhan abi gibi insanlara değer verek.
Doğru olsun, düzgün olsun.
Gökhan abi gibi bak. Gökhan abi temiz bir insan mesela senin kaydın. O insanlara değer verek. Ne oldu?
İyi, iyi. Ahmet, kardeş bak.
Buyur abi.
Ben yalanı sevmem. Yalan konuşmayı sevmem.
Biliyorum abi.
Mehmet'in çay şekeri attık.
Evet abi.
4-5 büyük bardak şimdi büyük bardak.
Evet abi.
Yeter.
Yeter abi, ne olacak daha, ne olacak yani?
Yeter. Yani var ya, sanki bana sanki su bitti ha. Bak. Bak kardeş. Bak ben deli falan değilim. Bak burada su var. Dışarıda evimde var.
Tabii.
Bu.
Tabii.
Ne mesele ne ya?
Ne mesele ne? Tantuni tantuni, bakkalsa bakkal.
Karne ya ne mesele ne?
Her şey var yani.
Ya su mu bitti? Bak her taraf su dolu. Bütün evler evimde de var. Ne mesele?
Sıkıntı ne abi?
Ama sıkıntı ne kardeşim?
Ben anlamadım abi. Sonra da gelip deli diyorlar.
Çözdün sen. Ben deliyim ha.
Deli diyen deli. Sana deli diyen deli.
Ben deliyim. Ahmet. Senden bir şey yapar mısın?
Tabii ki.
Sigara azalt.
Tamam abi.
Azalt sigara. Çok üçüncü.
Tamam abi. Çok boğazım ağrıyor Mehmet abi.
Çok üçüncü. Ne oldu? Şöyle aldın sen sol diyorum.
Veysel gitti almaya gitti. Veysel almaya gitti.
Ben sol diyorum.
Bir yerlere gidiyor.
Sonra sırılsıklam bak. Günü şey oldu.
Gelmek üzere, gelmek üzere.
Su oldu.
Gelmek üzere.
Bu neden? Niye böyle ıslandı bu niye?
Ceket gidin ya abi. <clears throat> Bu yaz günü abi vallahi ondan.
Zannetmiyorum. Zannetmiyorum.
Ceket tabii ki, tabii ki.
Ceketten Osman. Ceketten mi?
Aynen abi aynen. Bacı geri sıkılan sıkıntı olmuş bak.
Nasıl yenge iyi inşallah.
Hepsi iyiler abi. Ellerinden öperler.
Çok iyi. Senden bir ricam yaparım.
Buyur abi.
Buradan yenge çocuklara selam söyler misin? Kim bu?
Baş üstüne aleykümselam abi.
Ama unutma yenge.
Mehmet abi buradan arkadaşlara video izlediklerine teşekkür et.
Arkadaşlar buradan video izlediğiniz için Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bay bay.
Kendinize bakın, görüşmek üzere.